ECA marka bir aç kapa bataryamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su kaçırıyor. Müşterimiz sağını solunu böyle bağlamış. Çünkü bakın musluğu açınca her yerden sular fışkırıyor. Bu bataryamızın kartuşu arızalı. Şimdi kartuşunu değiştireceğiz. Şu başlığı tutan bir tane alyan var. Önce buradaki alyan yardımıyla buradaki vidayı önce açıyoruz. Buraya 2,5'luk alyan lazım. 2,5'luk alyanla burası açılıyor. Vidamız kafanın içine düştü. Alyanı açtıktan sonra başlığımızı biraz yukarı doğru kaldırıyoruz. Kullanıma bağlı olarak bazen oksit yapabiliyor. Çok zor sökülebilir arkadaşlar. Şöyle bir anahtar yardımıyla şu kenarlarına vurarak çıkartmayı deneyeceğiz. Anahtarın üzeri plastik kaplı kısmıyla vuruyorum ki musluğun kafasına zarar vermesin. Evet. Başlığımız çıktı. Şimdi şuraları bir temizleyelim. İçine düşen alyan vidamızı da göstereyim arkadaşlar. Evet. Bu da şu başlıktan sökmüş olduğumuz alyan, bu buraya sıkılıyor arkadaşlar. Burada kartuşu tutuyor ki başlık yerinden çıkmasın. Bunu da buraya tutturayım. Şimdi aç kapa bataryalarda kartuş dediğimiz şu şekilde parçalar var. Bunların 4 farklı modeli var. Bunu ancak hani kaçlık olduğunu musluğu sökünce anlayabilirsiniz. Başlıktan sonra buradaki aynayı çıkartıyoruz. Buradaki ayna da yine bir anahtar yardımıyla sökmemiz gerekiyor. Çünkü uzun süre sökülmediği zaman deterjan artıkları vesaireler burada oksit yapıyor ve açılmıyor. Başlık çizilmesini de böyle bir bez kullanıyorum. Bakın bir hafif döndükten sonra kendisi açılır. Burada oksitlendiği için zor açılabilir. Tamamdır. Rahatladıktan sonra elden sökülür bundan sonrası. Bataryamızı tutan yüzükle, aynayla beraber çıktı bu. Kartuşumuzu alıyorum arkadaşlar. Kartuş da bazen yuvaya yapışabiliyor. Yuvaya yapıştığı için de zor çıkabilir. Ve şunun gibi kırılabilir. Böyle parça parça çıkartacağız bunu. Anlaşıldı. Bakın zaten içerisinde dağılmış. Dağıldığı için de etrafına sular sıçratıyordu.
Şimdi şu kartuşumuzun tamamı buradan çıkması gerekiyor arkadaşlar. Tamamdır. Kartuşumuz 40'lık ayaklı kartuş dediğimiz kartuştan. Şimdi yeni kartuşumuzu takmadan önce burada eski biriken kirler, oksitler var. Bunları temizliyorum ki yeni kartuşumuz rahat otursun. Buradaki kirleri temizledikten sonra da hem sıcak hem soğuk suyu açıp burada şuradaki pisliği temizliyorum. Tamam, sıcak suyu da açalım. Bakın nasıl kirler aktı. Tamamdır. Temizliği yaptıktan sonra elimizle kontrol ediyoruz. İçerisinde herhangi bir şey kalmaması gerekiyor. Bakın eski kartuşun bir tane contası düşmüş, onu çıkarttım. Onun dışında da bir şey kalmadı. Bu modele uygun kartuşumuzu alıyorum ve yuvasına oturtuyorum arkadaşlar. Zaten şuradaki yuvada şu tırnakların oturacağı yuvalar var karşılığında. Oraya denk gelecek şekilde oturduğundan emin olmamız lazım. Kartuşumuzu yuvasına oturttuktan sonra şu yüzüğümüzü getirip buraya takıyoruz. Boşluğunu elden alıyoruz. Daha sonra kalanını anahtar yardımıyla sıkıyoruz yine. Açma kapama kolunu takmadan önce suyu açıp kontrol etmek istiyorum. Herhangi bir problem var mı diye. Lavabo altındaki muslukları açıyoruz. Musluğumuz kullanılabilir durumda. Yani basit bir kartuş yüzünden koca musluğu değiştirmek zorunda değilsiniz. Kartuşunu değiştirerek tekrar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak açma kapama başlığımızı takıyoruz. Alyan vidasını sıkıyoruz ve işlemimiz tamamdır. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Destek olmak için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.